Evet, gazetecilik, benim Zaman Gazetesi'nde öğren, öğrendiğim kadarıyla e, hakkın, doğrunun ve halkın avukatlığını yapmak demek. Türkiye zor zamanlar geçirdi. Doğruyu söylemenin, gerçeği dile getirmenin, güç ve iktidar sahiplerini eleştirmenin çok zor olduğu dönemler geçirdi. Ve bugün güç ve iktidar sahipleri artık bir hukuk sınırına hak ve adalet sınırına geri çekildi. Ne sayede oldu, kimin sayesinde oldu diye sorulduğu zaman, tarihçiler bu konuda bir not düştüğü zaman galiba ilk sıraya Zaman Gazetesi yazılacak. Ben bu dönemde Türkiye'de hak ve hukuk mücadelesinin e, bu kadar e, sıkı bir şekilde yapıldığı, bu kadar zor bir şekilde yapıldığı bir dönemde Zaman Gazetesi'nde köşe yazarı olarak bulunmaktan ve tarihe bu şekilde not düşenlerin arasında yer almaktan büyük bir mutluluk ve onur duydum.